Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Yaklaşık 2 ay önce kaktüsleri kış uykusundan uyandırma videosunu çekmiştim. Ardından kaktüsümün bu kenarında ufak bir tüylenme oldu. Açıkçası ben ilk gördüğümde minik bir yavru verecek zannetmiştim. Ancak durum beklediğim gibi değildi. Kaktüsüm çiçek açıyordu. Çiçek açacağını anlayınca da bu durumu kayıt ederek sizlere de göstermek istedim. Bu kaktüsün ismi Echinopsis Subdenudata, diğer ismiyle Paskalya zambağı kaktüsü. Echinopsis Subdenudata, Echinopsis oxygona ile karıştırılıyor. Namı değer kaynana topuzu ile yani. Kaynana topuzundan tek farkı areollerinin olmaması. Areoller bu kaktüslerin üzerindeki dikenler kümesi. Bendekinde diken kümesi yok. Derken videoda da ilerliyor. Kaktüsüm ikinci çiçeği de açıyor. Bu yıl iki çiçek açtı. Daha büyük olan kaktüsler daha çok çiçek açabiliyor. Kış uykusundayken enerji ihtiyacı azdı ve o süreç boyunca da güç topladı. Kasım ayında başlayan uyuma cemreler düştükten sonra son bulmuştu. Bahar ile beraber de hızlıca hem çapında büyüme oldu hem de çiçek açmaya meyletti ilk defa bu yıl. Doğrusu ben de ilk defa kış uykusuna yatırdım. Daha öncesinde ev içerisinde bakımına devam ediyordum. Bu yıl kaktüslerden çiçek görme açısından şanslı yılımdayım. Bu kaktüsün çiçeği bu videoya yetişmeyecek gibi görünüyor. Ancak onunla ilgili daha sonra bir video yükleyebilirim. Ne renk çiçek açacağını o kadar çok merak ediyordum ki ilk defa bir spoiler beni mutlu etti. Mutlu eden spoilerlar da varmış. Artık sabırsızlanıyorum, çiçeğini görmek istiyorum ve kaktüs çiçeğinin kokusunu çok merak ediyorum. Özellikle de şu noktadan sonra sabırsızlığım iyice arttı. Gerçek bir bitki severseniz böyle sabırsızlıkları yaşamak <laughs> sizi heyecanlandıracaktır. Ve derken o güzellik. Eğer kaktüs bakıyorsanız gerçekten bu çiçeği görmelisiniz. Şunun muazzam güzelliğine bir bakın. Koklamalara doyamıyorum. Çok yumuşak, çok naif bir kokusu var. Asla baskın bir koku değil. Ancak o kokunun belli belirsiz oluşu zaten benim hoşuma gidiyor. Derken sadece bir gün çiçeği görebildim. Akşamına çiçek kurumaya başlamıştı. Kaktüs çiçeğinin manası sadakat, dayanıklılık, mücadele iken sadece bir gün dayanabilmesi de en kötü yanı diyeyim. Ancak bu çiçeğin kokusunu bir kere daha alabileceğim. O yüzden diğer çiçeğin açmasını bekliyorum. O günün akşamında bu hale gelmişti. Ertesi sabah ise hepten kurumaya başlamıştı bile. Artık o sabır birazcık hüzne dönüştü. Ancak dediğim gibi ikinci bir çiçek daha açacak. Onu bekliyorum şimdi. Beklediğimiz bütün güzelliklere kavuşmak dileğiyle videoyu izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim.